Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rena. Bugünkü videomda size kalemlerden bahsedeceğim. Hazır yeni döneme girerken ders çalışmak isteyenler için harika kalem önerilerinde bulunacağım. İlk olarak uçlu kalemlerden başlamak isterim. Hepinizin bildiği gibi Serve gibi güzel bir kalem var. Şu anda bildiğim kadarıyla 200 TL ama ondan daha güzel kalemler de tabii ki var. Uçlu kalem tercihi genelde kişiden kişiye değişen bir şey. Çünkü herkesin yazı şekli başka ve yazı biçimi farklı. Bu yüzden rahatlık ve yazım şekli değişebiliyor. Uçlu kalemde benim önerebileceğim ilk marka tabii ki de Rotring. Rotring'in Tiki serisi oldukça güzel. Hem metal hem de rahat. Şu tutma yeri de oldukça harika. Ben bayılıyorum. Şu gelen çıt çıt sesi ise çok iyi. Ben de Rotring'in Tiki serisinin yaklaşık 10 tane kalemi var ve toplamda 4 farklı renk. Şimdi gelelim işaretleyici yani fosfor kalemlere. Evet, bu gördüğünüz bendeki fosforlu yani işaretleme kalemleri. İlk ve en pahalı marka değerlendirmesi olan Stabilo'ya bakalım. Bende Stabilo'nun bu serisinin 13 tane kalemi var. Swinco serisinde 8 tane. Hatta 9 tane. Şöyle 2 tane sarı. Şöyle de bunlar. Diğer kalanları da kalem kutumda okula götürüyorum. Çünkü daha az yer kaplıyorlar. Evet, şimdi bunların farklarına bakalım. Stabilo'lar oldukça pahalı kalemlerdir. Bu sadece highlighterlar için değil, diğer kalemler için de geçerli. Şimdi Swinco'lar taşımak için daha mütevazı kalemler. Çünkü inceler ve Boss'lar da aynı performansı veriyorlar. Yani Boss'lar toplamda 28 kilometre çizerken Swinco'lar da 28 kilometre çizebiliyor. Şöyle göstereyim, ucu gerçekten ince. Boss'un da ucu kalın ve kendi de kalın. Yer açısından çok az yer kaplıyorlar. Bu yüzden okula ben 8 tane hatta daha fazla Swinco götürebilirken Boss'lardan sadece bir en fazla 10 tane götürebiliyorum. O da kalem kutu patlayacak gibi olunca oluyor. Şimdi Stabilo Boss'ların muadili olan Serve kalemlere bakalım. Serve B. Serve'nin setini alacaktım ama vazgeçip Stabilo seti aldım ve bir Serve deneyimi yaşamak için de Serve Berry'nin minisini aldım. Yani mini çünkü okula götürmek daha rahat olacak. Çünkü gördüğüm kadarıyla normal berry'ler çok büyük. Hatta Stabilo Boss'lardan bile büyük gibiler. Tam kıyaslayamadım ama Berry de şu şekilde. Rengi şöyle söyleyeyim ki fosforlu mavinin biraz pastel hali, yani renksiz tonsuz hali gibi. Ama bence güzel. Ve Stabilo'nun muadili.
Böyle çok bitecek gibi de değil yani, o yüzden uzun ömürlü duruyor. Stabilo'nun yarısına yakın değil de yarısından biraz fazla denilebilir. Şöyle minik kalemler. Bu minik kalemlerin genelde içeriklerinin hepsi aynı, yani aynı miktarda boya koyuyorlar. Şöyle uçları pek kaliteli olmuyor çünkü net bir markaları yok üstlerinde. Pek bir şey yazmıyor. Bu da soslu hali. Soslu haline baktığımda şöyle ucu biraz gitti artık. Boya geliyor ama keçisi yani sıkıntılı ucu. Ne kadar bir boyası var onun da pek emin değilim. Ben biraz oynama yaptım zaten içine de. Bunları elinizden geliyorsa almayın. Elinizden geliyorsa almayın. Yani bunlar yerine gidip yani iki tane bunlardan alacağınıza gidip bir tane serve alın. Daha mantıklı olur. Şimdi gelelim bu kare tipli kaleme. Bu kare tipli kalemler genelde internette var. Şöyle uçlarını göstereyim. Uçları yani keçeleri pek kaliteli değil, kuruyor. Ama yazıyor niyeyse. Çok sert bir ucu var ama yine de kaliteli, ben seviyorum. Ben de bunun 12'li seti var. Renkleri serve gibi değil de biraz daha farklı ama yine de güzel. Ama çok uzun ömürlü gibi değil, boyası az büyük ihtimalle. Gelelim fineliner'lara. Bende birçok fineliner kalemi var. Bunlardan en sevdiğim tabii ki de Stabilo olanlar. Stabilo olanlar tekli satılıyor. Ben tekli aldım. Setleri de var ama setli olunca çok fazla pahalıya geliyor. Şöyle diyebilirim ki uçları sert. Yazım için iyi yani, sert uçlar öyle kolay kırılacak gibi değiller. Mürekkepleri de uzun gidiyor böyle. Hiç bitme tutulma olmadı şimdiye kadar. Bende iki rengi var. Açıkçası Stabilo Boss'lara göre daha makul fiyattalar. <laughs> Önerim. Stabilo Point. Evet, şimdi gelelim bende iki tane seti olan Visconti Beyond'lerin Sketch Art fineliner'larına. Evet, bende bunlardan iki set var. Biri 18'li, biri de 24'lü. Renklerinden ben memnunum. Güzel bir renkleri var. Arkaya öyle epey epey geçirmiyorlar da biraz geçiriyorlar bazı kağıtlarda. Kağıt çok inceyse kesin geçirir, bu arada söyleyeyim. Yazım açısından bence çok iyi. Şu tutma yerleri falan kaygan değil. Güzel yapılmış. Sonra şu netlemiyor galiba. Şu uçları falan da arkadaşlar güzel, böyle çok ince değil, kırılacak gibi değil de iyi yani, orta fiyat bir biçimine göre bence gayet hoş.
Ama şöyle bir sorunumuz var ki bazılarında akıtma meydana gelebiliyor. Ağır darbelerde mesela. Birkaç kez yere sert bir şekilde düştüyse veya yer sert, yani mermer, beton falansa kesin boya akıtır ama kalemde bir şey olmuyor. Sadece boya akıtıyor, yani boyası bitiyor. Eğer ki şu kısmını rahat açarsanız içine boya koyup devam edebilirsiniz. Şöyle Globox'lar. Globox'ları genelde Seyhanlar'da veya herhangi bir kırtasiyede bulabilirsiniz. Globox'lar başına silinip denenebilir. Uçları çok hızlı yamuluyor. Ben bunları siyah kalemli olmadığı zaman kullanıyorum ama çok kaliteli değiller. Pek önermem. Arkaya acayip geçiriyorlar. Özellikle nokta kuşaklarında. Ama en uygun fiyatları da bu galiba. Evet, en uygun fiyatları da bu. Evet, şimdi geçelim bu harika sete. Bu harika set diyorum çünkü taşıma açısından çok güzel. Bunu ben okulun ilk günü kullanmıştım. Yani çünkü şöyle göstereyim. İkiye ayrılıyor bunlar. Bir kalem yeri kaplayıp iki kalem götürmüş oluyorsunuz. Ancak mürekkepleri sanırsam az ya da çok. Çünkü bazıları akıttı. Bakayım, bu da akıtmıştı galiba. Evet, bakın. Çok hızlı akıtıyorlar. Darbeye kesinlikle dayanmıyorlar. Sadece kalem kutumda getir götür yaptım ve böyle oldu. Ama iyi. Az yer kaplıyor. Mesela sınav zamanlarında bazı hocalar yazdırıyor, ders yaptırıyor ya. O zaman birkaç tanesini böyle götürebilirsiniz. Yanınıza da pek bir şey almamış olursunuz hem. Daha az yer kaplıyor, iyi. Ama uçları kırılacak gibi bazıları katır kütür yapıyor sertler diye. Mesela stablolar yapmıyor, bunlar yapıyor biraz tuhaf. Ama fiyat bakımından da iyiler, öyle kötü değil. Mesela 20 kaleme 140 lira iyi. Renk seçeneği de gayet güzel mesela. Evet, şimdi gelelim tükenmez kalemlerimize. Ama renkli olanlar bunlar. Ben bunları Temu'dan aldım. Gayet güzeller, çok iyi yazıyorlar. 30 liraya aldım ama harika performans var ve tutuş açısından harikalar. Yani yumuşacıklar. Bence burada en az 200 TL. Tekrardan şöyle harika kalemler var. Bunlar siyah yazıyor. Az önce gösterdiklerim renkli, bunlar siyah gitti artık. Şöyle bakın, şurada dolma kalem de var. Şu. Bakayım. Şöyle. Şu mesela dolma kalem için doldurup yazabilirsiniz. Ya harika. Şundan zaten bayılıyorum. Bence çok güzel. Tamamen mavi. Bir de gösterdiğim renkli bir kit daha var. Şu. Şunlar da 20 set harikalar. Bazıları yazıyor, bazıları simsiz ama kapaktaki renklerle yazdıkları renkler çok farklı, onu da söyleyeyim. Ama ben seviyorum, çok tatlılar. Şöyle eklemek istediğim minik şeyler de var. Bunlar çok tatlı kalemler. Ben çok sık kullanmıyorum ama şöyle göstereyim. Ben bayıldım bunlara.
Bakın şurada doğru kapalı hatta. Tutuşları çok güzel, bitirmek istemiyorum. Şöyle bu açık mesela. Harika. Elle tutunca falan hiç çıkarmıyorlar. Böyle çok kaygan mat bir yapıları var ama asla kaymıyorlar. Çok rahat bir yazım var ve mürekkepleri içine açıp baktığımda ağzına kadar doldu. Çok da akıtmıyor gibi uçları. Büyük uçlu değil mürekkep bakımından bence yeterlidir herhalde. Bayağı güzel. Eğer isterseniz bazılarının linklerini, hatta birçok kanalın linkini bırakabilirim. Eğer ki benim bıraktığım linklere bakarsanız indirimli fiyatlarda olabilir. Tekrardan bayıldığım bir seti daha göstermek istiyorum. Bu set harika. Renk bakımından çok güzel. Siyah rengini çok dolgun yazıyor bunlar. Ve mürekkepleri çok az gidiyor. Bence harika. Elde tutuş hissiyatı da çok güzel. Plastikleri bayağı kaliteliymiş bunların. Beklediğimden daha fazlası. Sanırsam bunların da renklerini biliyorum. Açıklamaya bırakırım. Evet, artık linkinden emin olduğum bir set. Bu seti çok uygun fiyata aldım ve hala satışta. Eğer ki isterseniz linkini bırakırım. Büyük ihtimalle isterseniz çok uygun. Hatta söyleyeyim 100 TL'nin bile altında. Siyah yazıyorlar, kediler sıfır silinmez. Benden kullanmadığımı dursun. Belki sonra kullanırım, belki kardeşime veririm. Çok tatlılar, 100 TL'nin altında bir fiyatları var. Bence bir bakın. Ve işte o set. Yüksek kalite içeren harika bu setimi. Evet, hepsi siyah yazıyor ancak şu renklerine bile alınır. Ve doğru hatırlıyorsam ben bunları 150 TL'nin altına almıştım. 100 TL'nin altına düşmüştü galiba ben aldıktan sonra ama isterseniz bir bakın. Renklerine bile alınır. Şurada kalemimde dursun derim de şurada burada duranlar genelde <laughs> ya kullandıklarım falan. Evet, video buraya kadardı. Eğer ki kalemlerle ilgili bir sorunuz olursa yeni bir video isterseniz yorum atabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum yazmaya korkmayın. Hepsini cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler veya iyi akşamlar. Hoşçakalın.